Merhaba arkadaşlar. Çok uzun süredir video çekemiyorum. Şu anda bahçe suluyorum. Çünkü çok yoğun çalıştım. Bayram öncesi ve bayram sonrası. Tabii baharın gelişiyle beraber, asma yaprakların çıkmasıyla beraber bir sarma furyası da başladı. Bu süreçte tam iki yüz kırk kilogramdan fazla sarma sardım. <laughs> Artık ellerimi hissetmiyorum, beynimi de. Bugün bahçeyi birazcık şöyle toparlayayım dedim. Ve şöyle küçük küçük uğraşıyorum. Çok şükür iyi durumda bahçe, her şey iyi durumda. Sadece tabii ki bakıma ihtiyacı var. Size şurada geçen yıl gördüğüm, çok şaşırdığım, bu yılda artık tecrübe kazandığım olayı göstereceğim. Patates çiçeklerini geçen yıl göstermiştim. Mor patates ekmiştim, ödemiş patates ekmiştim. Bunlar kabuktan büyüdü. Kabukları buraya ekmiştim. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle gö- gö- gösterebildim mi? Işık geliyor. Domates gibi bu patatesin tohumu. Geçen yıl çok şaşırmıştım, araştırmıştım ve bunun aslında patates tohumu olduğunu öğrendim. Yani çiçek açıyor ve sonrasında böyle tohum oluşuyor. Tohumdan ekiliyor mu bilmiyorum ama yani hiç denk gelmedim, görmedim. Zaten çok da tecrübeli değilim. Fakat o şekilde bir oluşum oluşuyor. Kabuktan ekmiştim. Şöyle şuradan bir çıkan var. Maşallah. Bakar mısınız? Kalp şeklinde mi o? <laughs> Hafif böyle karıştırınca patatesler çıkmaya başlamış. Patates kabuklarını atmıyorum. Yumuşak yerlere gömüyorum. E, patatesleri de hasat etmeyi öğrendim. Çiçekler geçtikten sonra, artık dallar kurumaya başladıktan sonra sökebiliyorum. Ama dallar gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Çok güzel. Şöyle buraları temizleyeceğim. Tohumdan büyüttüğüm pat-, patlıcanlarım çok güzeller. Bir tane görmüştüm ama şöyle geçen yıl şurası patlıcan tarlasıydı. Bu yıl, e, o kadar ekmeyeceğim dedim ve ekmedim. Şöyle atalık tohumlarım. Bunlar salçalık domateslerim benim. Maşallah çok güzel büyüdüler. Hepsi. Buralar temizlenecek. Şu otları şöyle temizleyeceğim. Bunları sırık yapmamıştım. Çok güzel büyüdüler. Biberlerim de burada. Biberlerim daha küçük. Biraz geç büyüdü biberler tabii ki ama hepsi çiçekte. Size asıl şurada Bahçeyi suluyorum. Daldan dala. Ben de sanki bahçeyi yeni görüyor gibiyim. Çünkü gerçekten hiç bahçeye çıkamadım. Bahçeye bir çıksam içeri giremiyorum. İçeri girince de bahçeye çıkamıyorum. Böyle bir döngü yaşadım. Ama çok şükür her şey yolunda. Bugün şu işleri de bitirirsem, yani bugün bitiremezsem de biraz uğraşacağım. İlk videolarımda hatırlıyorsunuzdur. Buraya serpme, kendi tohumlarım, domatesleri ekmiştim, tohumları serpme olarak. Çok minikken göstermiştim. Hatta karınca videosu çekmiştim burada. Karınca tohumu taşıyordu. Kocaman oldular. Bir kısmını ayırdım ve oraya diktim. Burada kalanlar var. Bunları da ayıracağım. Şu an yeterli yerim yok. Ot içindeler. Bunları temizleyeceğim. Özellikle şu e, deve göçüren mi diyorlar, çökerten mi diyorlar arkadaşlar. Şu çok şifalı bir bitki biliyorum ama bahçede olduğu zaman çok kötü oluyor. Böyle terlikten bile insanın ayağını deliyor. Burada böyle bunlar çok güzel büyüdü ama asıl bu demirleri yaptırmıştım. Yine kanalımda her video, her şey var ilk günden itibaren. Bu demirde yanar demiştiniz, böğürtlen olmaz demiştiniz. Şu demiri yaptırmıştım. Böyle videolara tıklayın arkadaşlar, aşağı doğru indiğinizde göreceksiniz. Şu böğürtlenlerin güzelliğine bakar mısınız? Maşallah. Oldukça çok. Burayı da temizleyeceğim. Fazla yaprakları ayıracağım. Şu kara lahanalarımı ayıracağım. Bakın bakın. Hain tırtıl. Bütün yaprakları yiyor. Aslında tuzak bitki bu. Lahanaları yediği için başka ürünlerimi yemiyor. Şöyle. Her yer böğürtlen. Maşallah. Şu cevizi buradan sonbaharda transfer edeceğim. Tohumdan ekmiştim. Eker miyim, ekmez miyim, diker miyim bilmiyorum. Şu an karar vermedim. Böyle meyve ağaçları dikmek istiyorum. Çok güzeller. Asıl kabaklarıma bakın. Beyaz bir kabağım vardı geçen yıl. Bembeyaz. Nefis bir kabaktı. Olmaya başlamış, çok güzel. Yani burası da böyle bir kabaklar çok coşuyor. Burada ne var bilmiyorum. Arkadaşlar lim katımı sormuştu bir arkadaş. Sürekli çiçek açıyor. Bakın limonlara. Tekrar bir kısmı olgunlaşıyor, bir kısmı tekrar çiçek açıyor. Yani yedi veren çok lezzetli. iki tane çok seviyorum. Mesela kumkatlar da öyle. Bakın bir yandan çiçek açıyor. Bu yıl inşallah arıların <laughs> saldırısından ay üstüme geldi.
Arıların saldırısından kurtulmayı planlıyorum. Kumkatlar da öyle bir yandan açıyor, bir yandan kumkat veriyor. Yani bunlar yedi veren ama asıl e, limkatlar, limon versiyonu çok bereketli. Burada da özel koleksiyon türü biberlerim var. Henüz küçükler. Cinsine göre bazıları çok büyüyor. Bazıları böyle yavaş büyüyor. Türüne göre sanırım. Mesela şu siyah kapya. Burada sarı. Yani farklı tür koleksiyon türü biberlerim var. Çok acı biber sevmiyorum. Yani çok yiyemiyorum. Var zaten acı biberlerim. Bamyalarımın güzelliğine. Hatice arkadaşım mı bu kadar bamyayı ne yapacaksın demişti. Her yerden bamya çıktı. Elime tohum geçince şunun güzelliğine. Domatesim minnacıktı. Bu hangi tür bir bakalım arkadaşlar. İsim bulabilirsem. Ee, okuyam kendi yazımı. <laughs> Kendi yazımı okuyamıyorum. Voyego, bu sarı bir domates türü. Koleksiyon türü. Şunun güzelliğine bakın. Allah'ım çok güzeller. Böyle arkadaşlar buraları düzenleyeceğim. Şuraya da kaçmış mı bu buraya? Niye oraya? Çok güzel acurlarım olmaya başladı. Size yavaş yavaş çekeceğim. Bir de mor fasulyelerimi göstereyim. Şurada domateslerim önemli. Bunları geçen yıl kurutmuştum. Kendi tohumumdan da büyütmüştüm. Gördünüz, serpme olarak büyüttüm. Özel viyolle, viyollere vesaire ekmedim. Mısırlarımın güzelliğine maşallah kuzularım. Çok tatlılar. Nasıl tüketeceğim bunları da bilmiyorum. Bunlar toprak mısırı, yani renkli cam mısır. Haşlanıyor mu, kızartılıyor mu, nasıl yapılıyor, patlıyor mu, bunları öğreneceğim artık. Hiç önemli değil. Mor fasulyelerimin güzelliğine, bereketine. Biliyorsunuz bahçeme zirai ilaç kesinlikle sokmuyorum. Şu çok güzeller. Tohumluk bıraktım. Bir kısmını topladım ama çoğunlukla tohumluk bıraktım. Şimdi ölü yaprakları temizleyeceğim. Şu mısırlarımın güzelliğine. Çok. Geçen yıl hiç mısır tohumum olmadığı için ekememiştim. Bunlar farklı türler. Bu yıl şu da kurumuş. Alttan böcek yemiştir. Oluyor böyle. Onları, yaprakları, böyle ölü yaprakları temizliyorum. İlaç kullanmadığım için, doğal yöntemlerle hallettiğim için tabii ki olacak normal. Şu fasulyemi, bunun türü neydi arkadaşlar? Gene kendi yazımı okuyamadığım için. Poleçko sırık. Böyle siyah bir fasulyeydi. Elimde tohumumu görmüşsünüzdür. Instagram'da Caneser Bulut. Yine tohumluk bırakacağım. Bir kısmını toplayacağım. Şurada da Kendi büyüyen, şu grupta kendi büyüyen domates fidelerim vardı. Yine Instagram'da yayınlamıştım. Bu da sanırım benim salçalık domateslerimden. Linda domates olabilir. Tam emin değilim. Kendi kendine büyüdü, ellemedim. Bazı domatesleri de buraya dikmiştim. Böyle bu yıl arkadaşlar biraz düzensiz bir yıl oldu. Çok düzenli giriş yapacağım dedim ama bir bahçeyi şimdi toparlarsam elini yüzünü size de güzel bir video çekebileceğim. Bu yıl işlerim çok yoğundu. Böyle bir heyecanlı, güzel, maddi manevi kaliteli bir yıldı. Fakat çok yoruldum. Bu süreçte de mecburen arkadaşlar biraz bahçe bakımsız kaldı. Hiç önemli değil. Önemli olan e, ürünlerin sağlıklı olması. Çok sağlıklılar. Malç yapmıştım biliyorsunuz. Malçlardan sonra buğdaylar çıktı. Bu buğdayları biçeceğim. Elimle sökmeyeceğim toprağı korusun diye. Şurada da bu hangi tür domatesti bilmiyorum ama e, pink zebra bu arkadaşlar. Pembe zebra domates. Her yeri çiçek. Bunları da bağlayacağım. Bağlamadığım için böyle maşallah çok güzel acurlar var. Bahçemi suluyorum ama hortum çıkmış. Bakın hiç onun bile farkında değilim. Şöyle küçük bir görün istedim. Video çekemiyorum arkadaşlar. Sarmalardan sonra bir içli köfte furyam var. Bayram sonrası tabii ki. On, onları da hallettikten sonra küçük küçük tatillerle hem de bahçemle ilgilenerek bu sezonu kapatacağım. İnşallah yeni başladık daha. Bakalım Rabbim ne verirse. Kurda kuşa kula niyet ettik. Sevdiklerimizle yeriz inşallah olanı. Olmayan da hiç sorun değil. Ben gideyim hortumu kapatayım. Böyle dostlar, hepinize sevgiler.